Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Nintendo Switch ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Dur arkadaşlar, şöyle ay. Evet. Ay. Şimdi e, böyle çekip aha. Tamam. Arkadaşlar e, on bir tane mini games oynayacağım. Sadece bir tane mini games. Bu kadar arkadaşlar. Ne yapabilirim? Durduracağım. Bekleyin. Durduracağım. Şu, şu konuyu çıkarttım. Tamam. Tamam. Heh. Evet arkadaşlar, e, ben buna tamam. Buna basıyorum. Bir tane mini games hemen hızlı yapacağım. Ama çok hızlı yapabilirim. Bir tane mini game. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ee, bitiyor. Ee, bitmeden önce şöyle bir şey göstereyim. Yine bitmedi. Heh. Heh. Şimdi e, Controls'a gireyim. Controllers. Basıyorum. Evet.
Heh. Bekliyorum. Close diyorum. Heh. Durun arkadaşlar. Evet. O, bu arada arkadaşlar O L E D'i neden sevdiğimi de söyleyeyim. O L E D ee, dur. X close. Çünkü e, şöyle göstereyim, e, göstereyim, açayım şunu. Evet arkadaşlar, şimdi bu böyle oynanabiliyor, böyle de öyle de yapabiliyor. O yüzden arkadaşlar ee, bu arası böyle ee, şey öyleyse. Evet arkadaşlar, bay bay ve görüşürüz.